Evet, 2023 1 Mayıs İsmail'le mantara geldik. Birkaç tane bulduk. İsmail şu anda tarıyor mantarı. İsmail, kaç tane buldun? Kaç tane? Ben kendime yatak buldum. Bu da ağacın tepesinde. He. Ha, aynen aynen, baksana. Ağacın tepesinde yatak buldum. Biraz şöyle dinleneyim. Ondan sonra ben de mantar arayacağım. Gece dağda kalsan İsmail, burada yatılır.